Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. İki gündür Brawl Stars videosu atmıyordum. Ee, nasıl yapılır videosu atıyordum. Bugün Brawl Stars videosu atayım dedim. Bu arada mikrofon yapacağız arkadaşlar. Ee, oylama var diğer videoda, yapalım mı yapmayalım mı diye. Eğer isterseniz yapacağız. Söyleyeyim onu da buradan. Arkadaşıma destek olsun diye aldım zaten. Öldürürsünüz öldürün. Öyle arkadaşlar işte. Sadece yapın demeniz yeterli bizler için. İki saniyede yaparız sizlere bir tane mikrofon. Ee, bu arada bayağıdır e, Brawl Stars videoları izlemiyorum yani. Şey bakımından. Hani yorumluyordum falan, bir şeyler yapıyordum ya, onlarla ilgili bir sürü bayağıdır video izlemiyorum. Ah öldüm. Adam varmış orada. Korktum lan. İşte öyle arkadaşlar. Her şeyi yapmaya çalışacağım. Öncelikle mikrofonu yapacağız zaten. Ee, diğer videoyu oylamanız gerekiyor ama kesinlikle. Ee, lan doğmadım, bir saniye kalmıştı ya. Bu arada arkadaşlar e, şey yaptım. Robot işgali gelmişti. Onu yaptım hızlıca. O yüzden bu kadar e, dur. Telefon oynayalım. Bu kadar çok e, kutu var. Öylesine giriyordum, bırakıyordum. Adamlar ne yaparsa artık. İki dakika gidip işlerimi hallediyordum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere malum anneler günde yaklaştı. Onun için de eğer nasıl yapılır videosu istiyorsanız onu da yaparız. Sıkıntı yok. Aynı zamanda e, maske yapımı da yaptık. Malum zaten şey var, koronavirüs. Onun için belki işinize yarar diye. Bitti neredeyse zaten, Allah'ıma şükürler olsun. Ama ilginizi çeker diye yapalım dedik. Ay tüküreyim böyle işe ya. Adamlar çok iyi oynuyor. on bire sıfır oldu. Ya internet lan. Hadi be Frank, alırsın lan ikisini de sen. Adamsın lan. Öldürme lan Frank'i. O adamsın. Aksesuarı çok güzel kullandı. Şöyle de.
Ne oldu lan? yirmi yedi saniye kaldı arkadaşlar. İlerledik bayağı. Ölmemiz gerekiyor. Daha ölürsek öldük. Ama ultim var benim. Şu on altı saniye içinde birini ultiyle öldürebilirsem çok iyi olur. Diyecektim ki. Lan hiç. Ah, öldürdüm birini. Hayır ya. Ben böyle şansına bak ya. Arkadaşlar ya. Maç bitti sandım bir an. Saldım meğersem bitmemiş. Ne güzel ultiyi de boşuna attım ya. Evet, çok kötü pardon. Boğazım ağrıyor. Oruç tutuyorum. Karnım ağrıyor. Acıktım. Oh be, tüm derslerimi sabah yaptım arkadaşlar. Bir elektrik kesintisi oldu bizim burada. Ee, tüm derslerimi sabah yaptım, o yüzden rahatım. sekize kadar ders çalışmayacağım. iki bir öndeler. Ben adamı o kadar attım ya. Vur bir tane. Abi geçiş vermeyeceğim diyecektim. Öldük. Evet, şöyle Bibi, Bibi, Bibi gitme Bibi. Bibi gitme Bibi. Evet, ona dokuz lan. Git lan. Şimdi oradan Jacky çıkacak kesin bak. Çıkmasaydır. Şöyle bir tane. Hadi be. Kaç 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 kaç. Ben buradan onu alırım. Dur. Evet, saniye. Canımın dolması gerekiyor. Kaç geri. Ben öldüm. O salak yüzünden ben öldüm ya. Dedim bak. Hayır hayır. on beş oldular.
Ya gerizekalılar ya. Hep bu mal onun yüzünden ya. Şeyin yüzünden işte, Dynamike yüzünden. Sinirim bozuldu ya. Arkadaşlar bunları açınca inşallah karakter çıkar. Karakter çıkana kadar hiç hiçbir karakter yükseltmeyeceğim. Şu an yediye basılabilecek bir sürü karakter var ama yükseltmiyorum. Sırf karakter çıksın diye, aksesuar çıkmasın, karakter çıksın diye uğraşıyorum ama boşa herhalde. Jacky vur, Jacky, Jacky vursana. Ama ben onları öldürdüm zaten neredeyse. Canları sıfır onların. Ben sizin var ya. Gel lan. otuz beş canım çok kötü kaçtı. Ultim de dolu mis. Bak şuradan sadece hayır. Ölün, öl, öl, öl. Canımın dolması lazım. Hadi adamsın sen Jacky. Ya Jacky mallık yapma, gitme oraya. Ben de gidiyorum da. Hadi vur bir tane de ona. Adamsın sen, adamsın sen. Kaç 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 kaç. Poco'yu oynuyor burada. Orada. Evet. Vur bir tane. Şu an şu ultiyi bir kullansam kendi kendime var ya. Lan hadi be. İlerleyebilsem belki. İş kısmı. İlerleyemem. Oo, adamlar geçti oğlum. Oh, karnım çok kötü aç ya. Oyuna konsantre olamıyorum ki. Arkadaşlar sırf her gün video çekeceğim diye e, söz verdiğim için oynuyorum şu anda. Karnım çok kötü aç ya. Başım ağrıyor. Saat şu an altı. Ateşim çıktı mübarek, bu ne? Mallık yapma, mallık yapma.
Buradan dalın lan. Öldürün lan. on üç on beş dinlemeyin, öldürün. Aa, öldüm. Ölmedi. Öldüm. Ah, yanlış, yanlışlıkla sıktım. Ama adam bana çok vurdu. Git be, yeter. Lan. Kırda. Git bak. Değil mi? Çok güzel, çok güzel oldu. Ulti karakter arkadaşlar. Sonunda ve bayağıdır bekliyorduk. Sonunda. Şu altın yağmur etkinliği de çok seviyorum ama hiç oynayasım yok. Arkadaşlar neredeyse on sekiz olacak bu arada. Yarın da büyük ihtimal bunun şeyi gelir. Ay, benim yanlış anladım zaten. Güzel. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass gelecek yarın. Şuradan haberleri size göstereyim. Çok mutluyum. Sonunda Brawl Pass geldi. Koşuyor Plaza geldi. Yeni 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 geldi. Böyle. Yeni karakter var diyor. Çok iyi ya. Merak ettim. Yeni karakter. Hadi bismillah. İnşallah bana çıkar arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.